Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle tarihin en ilginç ve unutulmuş icatlarına doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu icatların bazıları o kadar şaşırtıcı ki günümüzde görsek gerçek mi acaba diye düşünebiliriz. Öncelikle on dokuzuncu yüzyıldan oldukça ilginç bir icatla başlayalım, şemsiye tabanca. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir şemsiye gibi görünüyordu ama içinde gizli bir silah barındırıyordu. Tabii ki günümüzde böyle bir şeyi tavsiye etmiyoruz, sadece tarihte böyle ilginç bir icat yapıldığını bilmenizi istedim. bin dokuz yüz onlara geldiğimizde karşımıza tekerlekli paten motosiklet çıkıyor. Düşünsenize, bacaklarınıza taktığınız motorlu patenlerle sokakları arşınlıyorsunuz. Günümüzün elektrikli skuterlarının büyük dedesi sayılabilir. bin dokuz yüz yirmilerde plajlarda ilginç bir manzarayla karşılaşabilirdiniz. Yüz maskeli güneş koruyucular. Bronzlaşmak isteyip yüzlerini korumak isteyenler için üretilen bu tuhaf maskeler, bugünün güneş kremlerinden önce kullanılan pratik çözümlerdi. bin sekiz yüzlerde havadan balık avlama cihazı, drone teknolojisi yokken bile insanların ne kadar yaratıcı olabildiğini gösteriyor. Uçurtma mantığıyla çalışan bu sistem, havada ağ açarak balık avlamayı mümkün kılıyordu. bin dokuz yüz ellilerde parfüm kullanımı bile farklıydı. Parfüm tabancası, bugünkü sprey parfümlerin dev bir versiyonuydu. Tabanca şeklinde tasarlanmış bu alet, parfümü püskürterek kullanıyordu. bin dokuz yüz otuzlarda bisikletçi köpek sahipleri için özel bir çözüm üretilmişti. Köpek taşıma çantalı bisiklet aparatı. Bisikletin ön kısmına monte edilen bu özel bölme, köpeğinizle birlikte gezintiye çıkmanızı sağlıyordu. Okumayı sevenler için bin dokuz yüz otuzlarda kafaya takılan kitap tutucu icat edilmişti. Eller serbest okuma imkanı sunan bu aparat, multitasking'in erken dönem örneklerinden biriydi. bin dokuz yüz on üçte ilginç bir çözüm olarak dikey yatak ortaya çıktı. Küçük evlerde yaşayanlar için tasarlanan bu yatak, duvara yaslanarak dikey konumda durabiliyordu. Günümüzün katlanır yataklarının atası sayılabilir. bin dokuz yüz yirmilerde güzellik tutkunları için elektrikli yüz masajı makinesi üretilmişti. Yüze takılan bu titreşimli aparatlar, günümüzün modern güzellik aletlerinin öncüsüydü. Sıcak yaz günlerinde serinlemek için bin dokuz yüz onlarda buzlu su dolaşan soğutucu ceketler vardı. İçinden borular geçen bu ceketler adeta taşınabilir bir klima görevi görüyordu. bin sekiz yüz sekizde görme engelliler için özel bir yazı daktilosu geliştirilmişti. Bu daktilo, günümüzde kullanılan Braille alfabesinin temellerini atan önemli bir icattı. bin sekiz yüzlerde buharlı taşınabilir soba, kucağa alınabilen küçük bir kömür sobası olarak tasarlanmıştı.
Soğuk kış günlerinde yanınızda taşıyabileceğiniz bir ısı kaynağıydı. bin dokuz yüz altmışlarda otomatik diş fırçalama makinesi, tembelliğin zirvesi sayılabilecek bir icattı. Ağza takılan bu cihaz, dişleri otomatik olarak fırçalıyordu. bin yedi yüzlerde gemilerde korsanlara karşı su topu silahları kullanılıyordu. Bu silahlar, yüksek basınçlı su püskürterek savunma sağlıyor. bin dokuz yüz yirmilerde kışlık kayak bisikleti, tekerlek yerine kayak tahtalarıyla donatılmış ilginç bir ulaşım aracıydı. Karlı havalarda bile bisiklet keyfi yaşamak isteyenler için ideal bir çözümdü. bin sekiz yüz doksanlarda çocuklar için mekanik at üretilmişti. Yaylı ve metal gövdeli bu oyuncak binek, dönemin en popüler çocuk eğlencelerinden biriydi. bin dokuz yüz otuz beşte uykuda kitap dinleme cihazı, öğrenciler için devrim niteliğinde bir icattı. Kulaklıkla ders kitaplarını dinleyerek öğrenme imkanı sunuyordu. bin dokuz yüz ellilerde küçük cep tüp radyosu, ilk taşınabilir müzik cihazı olarak tarihe geçti. Avuç içi kadar küçük bu radyolar müziği yanınızda taşımanızı sağlıyordu. bin dokuz yüz otuzlarda elektrikli yüzme simidi ve bin dokuz yüzlerde köpekler için yağmurluk şemsiye gibi icatlar da vardı. Bu icatlar bize gösteriyor ki, insanoğlunun yaratıcılığının sınırı yok. Eğer bu ilginç icatlar hoşunuza gittiyse, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.